Benim ilacım şiir. Girebilsek kalplere, insek ta derinine, ne büyük acılar var her birinde kim bilir. Acılar hep farklıdır, benzemez birbirine. Her insana acısı gücü kadar verilir. İsyan etmemelidir insanlar kaderine. Eğer isyan ederse acısına yenilir. Bir meşgale bulmalı her insan kendisine. Sanat ile uğraşmak genelde iyi gelir. Ben de gittim elbette sanat eczanesine. Keşfettiğim ilacım acıma iyi gelir. Ağrı kesici müthiş, hayranım etkisine. Narkozdan da etkili benim ilacım şiir.